Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün size domates budamasını göstereceğim. Bu da benim hobi seram. Bunu da videolarımda göreceksiniz. Kendim yapmıştım. Kurulumunu, yapılımını anlatmıştım. Oradan izleyebilirsiniz. Bunlar da domateslerim. Şimdi de domates budamasına birlikte geçelim. Şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi dipteki yapraklar kimisi çürümeye başlamış. Bunlar da hastalığa elverişli yapraklarımız. Şuradan sırayla başlayalım. Parmağımızın birini altına koyup diğerini de üzerinden bastırarak aşağı doğru sıyırtıp fidanın beline zarar vermeyelim. Evet, bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada çift dal olmuş, bakın. Bunun bir tanesini almamız gerek. Şu da liderimiz olsun. Bu şekilde budama yapalım. Sırık domatesde tek dal bırakacağız. Bu şekilde yaparsak daha iyi domateslerimiz olur. Döküm çok güzel olur bu şekilde. Bu budamamızın sebebi sebzelerimizin daha iyi vitamin alması, vitamin ve mineral alması için. Çünkü bitkilerimiz topraktan aldığı mineralleri ilk önce yapraklara verir. Biz de bu olayı kesmek için bu budamayı yapıyoruz ki domateslerimiz ve ana gövdemiz daha kuvvetli ve sağlam olsun. Topraktan alınan vitamin ve mineralleri ana gövde ve domateslerimiz alsın. Budamayı da bu yüzden yapıyoruz. Bakın, budama şeklimiz bu.
Hepinize iyi günler, hayırlı işler, bol kazançlı, bereketli günler dilerim. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.